Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Zula videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi 11.000 Zula altınım var. Ve bugün markette olan şu seti alacağız arkadaşlar. Ağustos fırsat sandığını alacağız. Yanımda Emre var. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk.
Kardeşim arkadaşlar, bu arada bilmeyenler varsa.
Ben de kendimi yükledim. M468'ime 2 tane kuantum geldi.
Aynen arkadaşlar, size şöyle içinden gelenleri bir göstereyim. 8 adet destansı kuantum susturucu garantili deste var. Süper kuantum susturuculu var. Süper vendetta susturucu var. Şakacı kasa, platin şans kasası ve şans kasası 2 var. Şimdi burada transform fırsat sandığı var. Bundan daha fazla destansı geliyor ama yani ne bileyim, burada alt eklenti var. Yani çıkartma var, anahtarlık var. Bunlar fazla beni fazla önemli değil onlar.
Yani kuantum daha da önemli. Kuantum daha da önemli.
Aynen, hem daha ucuz arkadaşlar. Şimdi bunu alacağız. Yaklaşık 15 TL falan ediyor. Yani tam bilmiyorum, yanlış söylüyor da olabilirim. 6000 lira, yaklaşık 15 lira falan. Şunu bir alalım. Şuradan bir çarpıya basıp açmaya başlayalım arkadaşlar. Yani bu kalan 5300'e de başka yani param yetecek kadar bir set gelirse arkadaşlar onu da alır, videosunu çekeriz.
Ben de bıraktım o kadar. Yarın da güzel bir şey gelirse benden de videosunu çekecek abi.
Aynen. Şimdi arkadaşlar burada desteler var. Biz önce kasalardan başlayalım. Şans kasası 2'den başlıyorum.
İlk önce bu iyi. Şakacıdan başla.
Şakacıdan mı başlayayım?
Bak ilkten bir 50.000 ZP yok mu?
XP kasası 12.500.
Yapma. Bak görüyorsun, çok ZP veriyor. Peki kalan biti şakacı desen gelmesi yok mu?
25.000. Yok kanka, o benim bünyemi aşar.
<laughs>
XP kasası falan bana yeter. Süper XP kasası 6000.
İyi iyi. Hop 6000 ZP.
Emre sen diyordun daha
Bak ne oldu? Ne oldu?
Oha, tam diyordum ki daha fazla ZP veriyor demiştin diyecektim.
<laughs>
250.000 geldi. Tertemiz oldu. XP kasasını bir açalım. 3000 ve 3000 de buradan.
XP.
Süper XP kasasını açalım. 7500, 5000. Haydi oğlum biraz fazla gel ya. 4000 de Emre. Bu ne oluyor?
5000 bizim bünyemizi açtı.
Arkadaşlar bu arada odada kocaman bir sinek girip çıkıyor. <laughs> İnşallah gelmez. Gelirse Emre ben gittim ha.
Vallahi ben kapıyı açar kaçarım. Umurumda olmaz abi sen.
<laughs> Komando kasası geldi. Bu ne lan?
Çift grafiti süngü. Diyecektim ben gerçek pro sandım seni.
O ne lan? O ne lan?
Ne?
Grafitisin he, şu önünde bıçak gibi olan o mu?
Oho abi sen neredesin be?
Oğlum ben Allah'ın cahiliyim. Bir günlük şeytah mı? Elhamdülillah.
Bünyemizi açtı.
Ekstra kasa. Bir günlük Hustman.
Niye hiçbir şey gelmiyor sana?
Allah Allah.
M9 3R. Ekstra kasasını açalım. Hızlı doldurma. Bu iyi oldu bu arada. Hızlı doldurma falan yoktu. 30 günlük dokunmazlık.
Dokunmazlık olan bir bok yaradı yok.
Oğlum şey girmiyorum ki. Full rekabet giriyorum zaten girdiğimde. O yüzden fazla bir işe yaramaz.
Aynen.
Combo kasasını açalım. 5000. Burada zaten arkadaşlar çok güzel destelerimiz hala duruyor. Bunları bir hızlı bir şekilde açalım. 75.000.
Uy. Bak bundan bana çok ZP çıktı. Uy.
65.000.
Uy.
Süper kuantum susturucu garantili deste mi?
Oh my god.
Benim bünyemi aşar.
Oha.
Şans kasası 2 mi?
Ananı
Platin Zula kasası. Emre ne oluyor? Bunlar iyi şeyler mi? Ben fazla bilmiyorum.
Yok kötü şeyler abi. Tövbe yarabbi tövbe tövbe. Uy.
50.000 mi? 580 binim oldu.
Bak ben sana ne demiştim videodan önce? ZP yağmuru.
Tertemiz aga. Şans kasası 2'yi açalım. Ekstra geldi. Bu ne? Bir adet 7 günlük garantili kasa.
Bak bu güzel.
Çok iyi abi.
Sabotaj kiti gelebilir bak. Çok güzel sabotaj kiti.
Abi silah gelsin hemen. Silahım yok.
Bak bana da AWP geldi. 300 metal.
5000 materyal. Ekstra kasasını biz bir açalım. Hızlı canlandırma işimize yaramaz. Hadi bir silah. 7 günlük gölge ne ya? Abi kaç günlük oldu? 17 günlük.
Abi şey diyeceğim, senin ZP'in zaten var. Niye silah almıyorsun ki? Hep MPX'e dolaşıyor.
Ne bileyim oğlum, Allah'ın fakiriydim. Şimdi geldi o kadar. Neyse.
Tamam şimdi AWP'den başla.
AWP'den bir başlayalım. Allah'ın sucuğu. <laughs>
Abi kendimkini açınca ilk önce Süper Vendetta'ları açtım.
Aynen, önce Vendetta'ları açalım. Bakalım neler gelecek.
Bunlar zaten çok önemli değil. Önemliler Quantum.
Glock 17 mi?
17 iyi.
18'e gelse var ya efsane olur ha. Glock 18'e. M468'e direkt Vendetta geldi.
Yeter.
Yani benim şey var da.
Bak sana da inşallah Quantum gelir bak.
Destansı susturucum var. Bu MP45.
İnşallah sana da güzel Quantum gelir M4'üne.
İnşallah kanka, ne diyeyim. Zigana mı? Beni benden aldı.
Ya Allah'ım bak. Bak yeni aklıma geldi bak.
Aha 2 tane geldi.
Quantum veriyorsun da Şahra Quantum nedir ya?
Şahriye oğlum sen bilmem.
Şahra Quantum cidden ne alaka?
Buradan ne geliyor? DSR1'e Vendetta köpek geldi. Köpek.
Ha.
<laughs> Köpek balığı. Buradan hangi silahıma geldin?
M6 kullanıyorsun sen.
M6 LVRC çok iyi. Yani sevdiğim bir silah. Ah be, en sona gelmeseydin iyiydin. M21 alayım mı Emre?
Ya alırsan malsın yani.
Adam diyorsunuz oğlum ya, ne alıyorum? Destansı Quantum mu Süper Quantum mu Emre?
Ya şunu aç da eşitlensin.
Şu ne lan?
Süper Quantum aç eşitlensin.
Süper Quantum. He tamam.
8 8 olsun. Uy.
Oy!
Scoot mu?
Scoot Quantum mu?
Oha, K98 Transform desem.
Scoot'a Quantum mu? <laughs> Beni benden aldın. <laughs>
Ve K98'e Transform desen geldi. Transform Storage'ın da vardı.
Aynen. Şimdi Emre hangisini açayım?
Destansı Quantum aç.
Destansı Quantum'un hepsini açıyorum.
Yani bence bundan 4 tane aç, ondan 4 tane aç.
Ha tamam yapalım.
Evet.
Nereye geldin aga? Mehmetçik Pro.
Magic Pro kullanıyorsun.
Güzel güzel severiz.
Halam bir MPT bir AUG.
Tommy Gun geç aga ya bir dakika.
Bu nerede geldi?
Umut. Umut'un yöntemlerini arkadaşlar unutamayız.
31 mi?
Umut'un yöntemlerini unutamayız. Ha materyal varmış burada. Gözümden kaçmıştın ha.
Hı, var sen.
Hadi iyisin.
Sen de şu var ya, şu demirler olsa var ya bende.
Nerede lan?
Üf.
Oğlum bende demir var ya 20.000. Neyse.
Ben demir fakiriyim.
Açmaya devam edelim arkadaşlar. Bir çok güzel bir tane de efsanevi geldi.
MP bu nerede geldi?
MP7 mi? Ne lan bu?
Sen kullanıyordun ya, seninki 6-6.
MP7 neydi? Bir dakika lan beynim yandı bir dakika. Şu yanınca gelen silah.
He.
Hocam. Hocam beni benden aldı. <laughs> Artı 6 Emre. Sen bilmen. Sonuncuyu da açıyorum. Sonra diğerine geçeceğim. Oha oğlum bu yaygınlar ne?
Label 15 A3 kullanıyorsun sen.
Aynen bunu da kullanıyordum da. Şimdi Kar 98'e geçtim. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Nereye geliyor?
Şimdi başlıyoruz.
Oo! Emre! Emre'nin en çok istediği Auga Quantum'du. Emre! Yapma Richard. Niye öyle oldu? Arkadaşlar şu an kamera yok ama Emre bayıldı. Kalp masajına başlıyoruz.
Ay.
Sakin ol evlat. Ne geliyor?
Boş ver, bize de M4'e geldi.
Tar 21.
Hayır yeter.
Yeter aga.
Oğlum oğlum.
O var, AUG var ya beni benden aldı. XM8 ne lan?
Abi algı kullan ha bak.
Kullanırım oğlum. Hatta onu ben bir artıya falan da basarım artık. DSR1.
Bu.
Tertemiz. Şimdi arkadaşlar destansı kuantumlara tekrar geçiyorum. Bunun hepsini bitireceğim şimdi. Sonra tekrar buna döneceğim. Bakalım buradan ne gelecek?
Aha şoktan
XCRL. Kanka. Yapacak bir şey yok. Geldi işte. Neye geliyor? HKG3 2 tane.
<laughs>
<laughs> 2 tane kuantumum var.
Normal kuantum vardı bir de.
Nerede lan benim HKG3?
Pis 6-6'ydı.
Aslan parçası, bu da artı 6.
Mük.
Tertemiz.
Açıyorum bakalım hangi silah gelecek tekrardan. Luger mı?
Ya P8.
Bu ne lan? Luger ne, hangi silah?
Ya bok gibi silah Allah'ım.
Hadi oğlum ya, bir M468'e falan gel.
Tabanca işte. Lan avga geldi lan, ne bok istiyorsun sen?
Oğlum AUG'a geldi de M400'üm artı 6. Hadi evlat.
O zaman inşallah M4'e gelir.
Glock 17 2 tane kuantum oldu.
Lan Glock 18 sandım ha. Glock 18 sandım.
Yok lan. Pardon. Bir tanesi Vendetta gelmişti. Glock 18 be.
Uy.
İşte bu ya. İşte bu abi.
Lan sen ne şanslı bir çocuksun be.
Tertemiz aga ya. Tertemiz ya. 2 tane destansı. Dur Emre, bir şeyler oluyor.
Famas.
Lazer ne abi ya. Hadi Emre. Son.
Ben açayım mı?
Hadi aç bakalım. Ne geliyor?
Sık 550.
O ne lan? Hayatımda öyle bir silah duymadım.
Arkadaşlar sapık sanmayın. Sık 552.
<laughs> Özelleştirden ben bir kartlarıma bakayım abi.
Öyle bir silah alabilirsiniz. Ya sen bir şu avga bir bak hele abi.
AUG neredesin?
Avg.
Görmüyorum ki anasını. Kör.
Gel çantaya gel.
Aha AUG.
Ha.
Abi yıldırım susturucu ne ya?
Yıldırım susturucu.
Çok güzel oldu. Yani başka?
Git abi, bir şey diyeceğim. Bu videodayken algıda artıya basabildiğimiz kadar basalım mı?
Zaten bu kadar kromum var. Artık nereye yeterse ben önce bir alayım arkadaşlar AUG'u.
Git bas. Avg yukarıda.
Görürsen söyle Emre, ben bir körüm biraz. Zahil alayım mı?
Güzel ya git ya.
<laughs> O kadar zengin değiliz arkadaşlar. Bir haftalık alalım. Sonra çantaya gelelim.
Sadece 21 mi sen kullanıyorsun cidden? Abi sen ne fakirsin.
Oğlum fakirim, bak bak şu silahlara baksana. Makon arkadaşlar artı 5.
Ben de Makon'da kuantum var ha.
Sen ne diyorsun oğlum? Al sen bak şu Vendetta nerene yetmiyor? Bak nasıl parlıyor. Şimdi arkadaşlar silahlardan anaya tıkladık.
Ha şimdi.
O ana çok önemli. Nerede bizimki?
Şu K98'i bir yap hele.
Aynen Kar98'i ben bir transform deseni katayım.
Transform desen gelmişti.
Oğlum ben Meticoroni'yi daha çok seviyorum da.
Efsu güzel.
Neyse şimdilik takalım. Nasıl kullanırım Allah-u Teala bilir. Alt eklentiyi de şunu bir ekle. Anaya tıklayalım. AUG nerede Emre? Görürsen yine söyle, bende körlük var. Ha şurada.
Yukarıdadır yukarı. Ha.
AUG'um da kötü anasına bak.
Oğlum. Lan ne kötüsü lan.
Yok oğlum bak şu an kötü. Desen ne kullanayım Emre?
Belki yıldırım var mı?
Yok. Korsan kullandım o zaman.
Aga be.
İşte abi bu kuantum beni benden aldı.
Oğlum ya. Ama bak sen ne yap biliyor musun?
Hı.
Bak herkese kuantum gelince bak böyle kullanıyorlar. Dur.
Ne oğlum bu sucuk gibi.
Tek böyle kullanacaksın işte. Yani ben böyle kullanırım bana gelse.
Böyle mi kullanıyorlar diyor.
Aynen. Yani kime kuantum gelirse hep böyle kullanıyorlar.
Neyse kalsın.
Bir susturucu bir de desen. Başka bir şey yok.
Neyse. Bir yükseltmeye çalışalım bakalım ne kadar yükselecek.
Kaç istiyormuş?
Şey, ilk de çok az istiyor.
Oha anasını.
Zaten tek de geçer.
Geçer mi diyorsun?
Aynen.
Şöyle bir totemleri vardı sanki YouTuber'lerin. <laughs> Öyle bir şeyler yapıyorlardı Emre. Artı bir tertemiz. Tam bünyemi açtı benim.
Oho. <laughs>
Bünyemi spazmım bile başladı.
Daha iyi, bismillah.
Artı bir bana yetti. <laughs> Neyse arkadaşlar, çıkanları da size şu şekilde bir göstereyim. Bence arkadaşlar 15 TL'ye alınabilecek.
Orada Glock 18 yeni de gelmişti, hatırlatayım.
Glock 18'e de mi geldi? Oğlum ben bunu artı 6'ya basıyordum Emre, niye söylemedin?
Ya boş ver.
Neyse arkadaşlar.
Zehir sen var mı? Ya sende de hiçbir şey yok. Buna da
Fakiriz diyorum, sen ne diyorsun? Neyse arkadaşlar, bence 15 TL'ye alınabilecek en iyi setlerden bir tanesiydi.
Ay, videodan sonra bir girelim mi biz bir rekabet?
Aynen, bir görürüz zaten bunları da.
Aynen.
Arkadaşlar benim destansım zaten çok azdı. Bunun neredeyse hepsi bu açtığım şeyden geldi. Bana göre çok güzeldi arkadaşlar. Siz de eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.